Bakar mısın?
Gördün değil mi lan? Müslüm Emre daha dedi. Arkadaşlar, size de tavsiyem.
22.24.
Bakın şu kalbi göster. Benim sayemde, beni göster, beni göster. Benim sayemde 3 tane insan hayata dönecek. Sizden ricam, siz de gelin kan verin. Çok iyi olur. Hiç beklemediğiniz ilgiyi görüyorsunuz zaten içeride. O yüzden hepinize tavsiye ediyorum. Yani canınız az bir şey yanıyor ama 3 tane can kurtarıyorsunuz. Size bunu söyleyeyim. Hatta siz gelin. Gelin Kıbrıs'tan benim yanıma. Siz kan verin, ben sizi yemeğe de götürürüm. O kadar. Babam görsün şimdi bulur ya.
Hemen götüreceğim. Bunu